Kanki.
Kelepçeledi beni arkamda.
Maymuncunuz varsa açın abi. Bana niye bakıyorsun? Ki- Ben bir şey yapmadım abi, yalan söyleme.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. En temsilcisine bağlanacak.
Ben bir şey yapmadım kanka yani.
Lütfen hattan ayrılmayın.
Sen ciddi misin? Yo. Kardeşim maymuncuğun bak maymuncuğun varsa tamam mı?
Umut beni kelepçeledi. Şunu bir kafasına sıksana.
Açıyorsun.
Sıkamıyoruz burada kanka. Geçilemiyor.
Maymuncuğunda var mı maymuncuk?
Kelepçeledi oğlum.
Bilmiyorum ki. Kelepçesini açıyor musun açmıyor musun diye tehdit et.
Nasıl konuşuyoruz oyundan ya? Birader baksana.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Alo.
En kısa sürede bağlanacak.
Oo.
Kardeşim kelepçemi açsana benim, sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Koyamaz ki.
Birader.
Polis! Birader bu adamı niye kelepçelediniz ya?
Lan niye kelepçeledi beni? Geri zekalı aç.
Kabistik bir şey diyeceğim sana.
Ha.
Ay!
Üç dedim mi helikopterin kıçına koş, tamam mı?
Bak lan geliyor.
Açamıyorum. Takılı kaldım burada. Kıpırdayamıyorum.
Polis!
En kısa sürede müşteri temsilcisine bağlanacak. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Birader çözsene şu kelepçeyi ya.
Şikayet edek şu adamı ya.
Polis!
Ya çözsene beni birader.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Konuşma konuşma, oyundan konuşma.
En kısa sürede müşteri temsilcisine
Rol dışına çıkma bekle.
Bunu da kelepçeledi.
bağlanacak.
Bunu da kelepçeledi.
Lütfen hattan
Hemen söyle şunu.
Polis!